Efendim, hayali falan efendinin elinden fişmekan bey için kaleme alınmış tekmili birden beleş Karagöz ile Hacivat'ın temsili muhabbetine hoş geldin.
Hayal perdesinde hayat vardır. Hatırımızda üstad güçleri vardır. Mutluluk gülümsediğiniz andır. Dilimiz sivri ve nüktedandır. Böyle bir memlekette söyleyecek laf çok. Ama malumunuzdur yaşananlar. Uzun lafa gerek yok. Bayram olur, seyran olur, dost sohbette gerekir. Karagöz ile Hacivat'ın sohbeti ruhlara berekettir.
Lakin bilesiniz, anda olur her an olmaz. Görürsünüz ama gerçek olmaz. Hayal etmek yolu budur ey yar. İstendiğinde lafı gediğine koyar. Şimdi burada başlar bu dem. Söz meclisten içeriyken, maksat laf ola torba dola biraz. Anlamayana Karagöz ile Hacivat bile az. Söz gerekir yüreğe, dil sadece değildir et. Artık perde açılsın, gam kasavet dağılsın.
Bir arkadaşım gelse de şöyle özü sözü doğru, içi dışı bir, sohbeti tatlı.
Hoş geldin muşmula suratlı.
Bir dostum olsa şu meydana geliverse.
Hacivat'ın başına kocaman bir eşek düşse.
Yar bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence medet.
Sana lazım biraz edep. Sana lazım biraz edep. Vay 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 vay. Ulan al.
Aman Karagöz'üm.
Al bir daha.
Vurma Karagöz'üm, dur.
Al bir daha.
Yar bana bir eğlence aman.
Ne kulağımın dibinde bağırıyorsun? Ben kulağımın zarını patlattım be adam.
Yar bana bir eğlence aman.
Bak kızdırma beni, halin daha da olur yaman.
Aman Karagöz'üm, hoş geldin. Safalar getirdin.
Hoş da geldim, boş da geldim.
Yahu Karagöz'üm etme öyle, benden sana sevgiler.
Hacivat'a toz vursun koyunlar keçiler. Vay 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 vay.
Aman Karagöz'üm öyle demeyelim.
Aç karna dondurma yemeyelim. Vay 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 vay.
Yahu Karagöz'üm bir dur, bir sakin ol yahu. İki hoş laf edelim istedim.
Hop. Canın hoşaf çektiyse yanlış kapıya geldim. Bende hoşaf yok. Başka bir kapıya git. Haydi bakalım.
Yahu ne hoşafı? Hoş laf edelim dedim yahu.
Ha?
Hoş laf, hoş laf.
Ne bağırıyorsun be, anladık, hoş laf.
Ya anlamıyorsun ki Karagöz'üm, ne desem yanlış anlıyorsun. Ondan sonra ben seni düzeltmek için uğraşıyorum. Ben seni düzeltmek için uğraştığım zaman muhabbet uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor, uzuyor.
Haydi canım efendim, uzun etme lafı da sadede gel, ne diyeceksen de.
Yahu Karagöz'üm, sana çok mühim haberlerim var.
Biberin.
Haberim yahu.
Bebeğin.
Yahu haberim be adam, haberim.
Berber mi? Berber buldun demek. Berberin varsa çok iyi. Bak bu devirde berber bulmak çok zor. Çok şanslısın demek.
Yahu Karagöz'üm ne berber yahu. Hem bulsam, ya ben bulsam zaten seni gönderirim be adam.
Erkek berberi. Niye beni gönderiyorsun? Kendini gönder.
Ya şu haline bir baksana.
Sen kendine aynada bir baksana.
Ya bakıyorum.
Ne görüyorsun?
Seni görüyorum.
Ben de seni görüyorum.
E ne yapacağız o zaman?
O zaman berbere sen gideceksin.
Yahu berberi merberi bırak şimdi Karagöz'üm, haberim var diyorum yahu. Haber diyorum, haber.
Ha, haberin var.
Ha, hele şükür.
Öyle desene be adam. Haberin var de ben de anlayayım. Nedir bu haber, söyle bakalım.
Misafirimiz var.
Tepsi mi var?
Ne tepsisi be adam?
Börek tepsisi.
Misafir.
Ben ne bileyim be adam, sen diyorsun. Acıklıysan sana börekle tepsi yaparlar.
Yahu tepsi mepsi yok Karagöz'üm. Misafir diyorum. Misafirimiz var.
Ha, bizim misafirimiz var.
Ha, aynen öyle.
Nerede bu misafir? Burada mı?
Yok orada değil.
Orada mı?
Orada da değil.
Burada mı?
Burada da değil.
Burada mı?
Değil. Değil.
Orada değil, burada. Yukarıda.
Değil.
Ya sen buna yok diyeceksin de dilin varmıyor sanki.
Ya söyleyeceğim, söyleyeceğim de Karagöz'üm bir müsaade etmiyorsun ki.
Canım efendim, ben niye müsaade etmeyeyim? Söylesen kimmiş bu misafir? Nereden gelmiş? Ne zaman gelmiş? Niye gelmiş? Niye gelmiş?
Ya misafirimiz uzaklardan gelmiş. Önümüz bayram ya. O yüzden.
Niye gelmiş?
Ya bayram için.
Ne zaman gelmiş?
Ya ben bilmiyorum.
Kim gelmiş?
Misafir.
Ne zaman?
Ya o zaman ya bayram için.
Kim? Nereden?
Ya işte hasret gidermek. Ya ama bayram diyorum, hasret gidermek. Ya Karagöz'üm bir dur ya, kafamı allak bullak ettin. Misafir diyorum, uzaklardan gelmiş bayram için, yani hal hatır sormak için, hasret gidermek için. Seni de sordu. Bak şimdi meydanda bekliyor. Ben de seni alayım hemen gidelim. Haydi.
Yok daha neler. Hiç olur mu öyle şey be adam? Hiç olur mu? Bu devirde böyle uzaktan yakından misafir falan istemem. İstemem.
Ya Karagöz'üm sen ne diyorsun? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Yahu sen misafirperver bir adam idin. Neler dersin? Yahu Karagöz'üm bayram diyorum ya. Bayramda ziyaret gelmiş bir insan reddedilir mi yahu?
Edilir ulan muşmula surat. Edilir. Bal gibi edilir.
Yahu edilir mi hiç? Bayram diyorum, bayram, eller öpülür, gönüller hoş edilir. Yahu bayram diyorum, bayram, bayram geldi, bayram geldi, bayram.
Sen iyice kafayı yedin.
Ya delirdim Karagöz'üm, delirdim.
Evet.
Ziyadesiyle sayende beni delirttin. Bayram diyorum be adam, bayram bayram.
Ben öyle içmem alınmış marketten ayranı falan.
Yahu ayran demiyorum be adam, bayram diyorum, bayram. Marketten ben de ayran içmem ama bayram diyorum. Bayram diyorum yahu Karagöz'üm, bayram. Adam gelmiş bizi bayramda ziyarete. Ya nasıl geri çevirirsin yahu?
Ulan taş kafalı muşmula suratlı deli etme beni. Biz seninle daha önce konuşmadık mı?
Ya ne?
Bu devirde böyle yakın muhabbet, münasebet yok. Ya gel böyle gel. Ya salgın var, salgın.
Ha.
Ne kadar az temas, o kadar sağlık. Az temas, çok sağlık.
Az temas, çok sağlık. Az temas, çok sağlık. Az temas, çok sağlık.
Az temas, çok sağlık ya, anladın mı?
Az temas, çok sağlık. He, anladım.
Böyle uzak uzak muhabbet.
Anladım Karagöz'üm, anladım. Doğru dersin.
Ya.
E ne yapacak?
Ne yapacağız bu adam bu devirde böyle olacak. Uzak uzak muhabbet ediyoruz ya.
Ya Karagöz'üm, insanlar gücenir.
Bak şuna, bak şuna muşmula suratlının dediğine ne alakası var? Ya asıl bu devirde insanlar birbirini sakınacak, insanlar birbirlerini koruyacak ki o zaman sevgisini ortaya çıkartacak.
Ha, doğru dersin Karagöz'üm.
Heh.
O zaman bu bayramda böyle geçecek. Yani bedenler uzak ama gönüller yakın olsun.
Heh.
Ha?
Nihayet doğru bir şey dedin taş kafalı.
He dedim. <laughs>
<laughs> Bana bak. Bana bak.
He, söyle.
Bana bak.
Ya söyle Karagöz'üm.
Ya bana bak.
Ya söyle, bakıyorum işte. <laughs>
<laughs> Neşelenelim mi biraz?
He, neşelenelim hadi.
Hadi o zaman ben sana bir tane bilmece sorayım.
Oo, gerçekten bu Karagöz'üm.
Evet.
Sor vallahi, bak şimdiden heyecanlandım. Ama okkalı bir şey sor ha.
Çalıştım, çalıştım, çalıştım. En okkalısı geliyor sana.
Tamam. Ha, sor.
Mahallenin bebücüklerinden öğrendim.
Oo, iyi yapmışsın.
Hazır mısın?
Hazırım.
Gönderiyorum.
<laughs> Gönder gelsin.
Uzadıkça kısalan şey nedir?
He?
Nedir?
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 Uzadıkça kısalan şey nedir?
Ya nedir Karagöz'üm?
Ben sana soruyorum taş kafalı.
Ya ben de sana soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun?
Nedir?
Bilmeceyi soran benim. Sen cevap vereceksin.
Ya dur Karagöz'üm ya, latife diyorum.
Ha? Nedir?
Nedir? Ya ben bilemedim, nedir?
Bilemedin. Bilemedin tabii. Ömürdür, ömür.
Ha, ben nasıl bilemedim yahu?
Hadi bakalım söyle.
Heh.
Kıpkırmızıdır, baldan tatlıdır. Bu nedir?
Ya bunda bilemeyecek ne var?
Ha, nedir?
Çilek.
Bilemedin.
Nar.
Bilemedin.
Karpuz.
Bilemedin.
Domates.
Bilemedin.
Armut.
Bilemedin.
Elma.
Bilemedin.
Patlıcan.
Bilemedin.
Domates, biber, patlıcan.
Bilemedin. Bilemedin.
Ya nedir?
Bilemedin. Bilemedin.
Kiraz.
Kiraz.
Heh.
Bildin.
Bilirim.
Bildin. Aferin sana taş kafalı.
Bilirim. Hoppa.
<laughs>
<laughs> Nasıl bildim ama?
Nasıl bildin?
Hemen bildim.
İyi bildin, iyi bildin.
Ya.
Bu sefer iyi bildin.
Evet.
Ha.
O zaman ben de sana bir tane sorayım ha.
Senin de mi bilmecen var?
Var tabii, olmaz olur mu Karagöz'üm?
Sor o zaman ama böyle okkalı olsun.
Hadi. Oo, bu bayağı okkalı Karagöz'üm, gel.
Ben çok çalıştım bebücüklerle.
Ha, öyle mi?
Evet.
Göreceğiz bakalım ne kadar çalışmışsın.
Sor bakalım.
<laughs> Heh.
Gönder gelsin.
Yükü ağır, yağ taşır deve.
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 Bu devenin örgücü var mı?
Var Karagöz'üm, olmaz mı? İstersen bir, istersen iki.
İki tane olsun.
Olsun Karagöz'üm.
Heh, tamam.
Devamı var.
Var.
Ne yerde öldü, ne gökte öldü.
Oy, oy, gitti deve, gitti.
Ya dur Karagöz'üm dur ya, sakin ol.
Oo, oo.
Ya bilmecedir bu, ölmedi, merak etme, ölmedi, bilmecedir.
Ha, bilmecedendir.
Ha? Evet, bilmecedendir.
Tamamdır o zaman.
Ha? Gel.
Az daha öldü zannettim.
Yok, ölmedi. Akşama bir saat kala sabaha karşı öldü.
Ha.
Bu deve ne zaman, nerede
Ha.
öldü? Hadi bil. <laughs> Heh.
Deve. Yağ taşıyor.
Evet.
Hörgücü var iki tane.
Evet.
Sabah akşam ölüyor. Sonra akşama karşı yerde uyuyor. Havaya çıkıyor. Şimdi devenin hörgücü var. Mandayı görüyor. Manda gelince ona havada birbirleriyle buluşuyorlar ve zürafayla konuşuyorlar.
Oo, Karagöz'ü iyice karıştırdı.
Yağı yiyor. Zeytinyağı yiyince de deve iyice uçuyor. Tabi bu arada durur mu? Sabah akşam ölüyor.
Karagöz'üm.
Gündüz gece, akşam yerde bilmem.
Karagöz'üm. Karagöz'üm. Ya iyice gözlerin masmavi oldu. Mavi ekran verdin yahu.
Ulan taş kafalı. Zaten 2 gram aklım vardı. Onu da senin yüzünden yedim.
Dur Karagöz'üm dur yahu, bak lafa daldık. Misafiri unuttuk.
Ha?
Ya.
Yine mi o mesele? Ya dönüp dolaşıp şu tepsi meselesine geliyorsun. Amma acıkmışsın be adam.
Ya ne tepsisi be adam. Tepsi demedim ki. Misafir dedim. Misafiri unuttuk.
Ha, misafiri unut.
Evet.
Yuh.
Nasıl yok yahu?
Çünkü misafiri unuttun geveze adam.
Yahu ben mi unuttum? Sen unuttun.
Sen unuttun.
Hayır sen unuttun.
Sen unuttun.
Ya ben unuttum ama senin yüzünden unuttum.
Benim yüzümden neyi unuttun be adam?
Ya Karagöz'üm sen beni lafa tuttun. O her dediğimi yanlış anlıyorsun. Ondan sonra da üstüne bir de bilmece sordun. Dayanamadım, ben de bilmece sordum. Konu uzadı da uzadı.
Ya bana bak, hala lafı uzatıyorsun, gevezelik ediyorsun. Hadi bir an evvel gidelim de şu misafirimizi ziyaret edelim. 3-5 uzaktan laflayıp hoş sohbet edelim. Sonra da yoluna yolculayalım.
Ne demişler? Yolcu yolunda gerek.
Ha, olsa da yesek baklava börek. Bıy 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 bıy.
Aman aman. Haydi Karagöz'üm geçmiş ola.
Aman Hacı Cavcav çok yoruldum, biraz verelim mola.
Aman dikkat et, iyilik yapayım diye kuralları bozma sakın.
Bilmediğin yerde bir şeylerle uğraşma, başına dert açma sakın.
Vay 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 vay. Yıktık perdeyi, eyledik viran.
Varalım sahibine haber verelim hemen.
Vay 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 vay. Efendim, huzurlarınızdan çekilirken biz sürçülisan ettikse af dileriz. Vay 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 vay. Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal.
Karagöz perdesidir bu, sanılmaya martaval.
Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi.
Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi.
Efendim, sürçülisan ettikse affola. Vay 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 vay.